Günaydın herkese. Gözlerimi açamıyorum. Saat şu an 8. Bugün ay gerçekten <laughs> gözlerimi açamıyorum. Böyle bir ne güzel uyanmışsındır sen şimdi anı gerçekten. Gözlerim çok kötü. Diyeceğim unuttum. Ben sizi bir sabitleyeyim mi? Yapayım bence. Niye sabitlemiyorsunuz? Ah, bu kadar zor olmamalıydı. Arkadaşlar günaydın. Saat şu an işte 8 geçiyor. Benim hazırlanıp gerçekten bir saat içinde çıkmam lazım. Kadıköy'e gideceğim. Az önce alarm çaldığı için video kapandı. Benim bir saat içinde falan, bir saat geç artık. Ben konuşurken geçti o süre. Hazırlanıp çıkmam lazım ki Hatice'yi bekletmeyeyim. Çünkü Kadıköy'e gideceğim. Ama çok heyecanlıyım çünkü bir ay sonra gerçekten kavuşuyorum arkadaşıma. Söylemek istediğim, anlatmak istediğim daha bir sürü şey var. Çok uzun zamandır videoda çekmiyordum. Ama şu an o zaman dilimi içinde değilim. O yüzden hemen kalkıp hazırlanıyorum. Sonra görüşüyoruz. Biraz şu yüzüme gözüme bir şey gelsin. Renk gelsin. Kombin check yapıyoruz. Böyle bir sweatshirt giydim. Sonra kahverengi fitilli taytımı giydim. Converse'lerimi giydim. Bu kadar zor olmamalıydı bunu göstermek. Bugün saçımı toplamak istedim. Sonra perçemlerimi öne bırakmak istedim de bu saçıma... Bu ne? Bu ne olmuş? Neyse onu düzelteceğim. Çıkıyorum. Saat 8:55 şu an. Bence gayet de yetişiyorum. Hava çok soğuk. Şimdi üstüme en kalın montumu giyeceğim. Hemen gösteriyorum. Bu mont o kadar büyük ki o yüzden beni çok yoracak bugün. Ama üşümemem ve hasta olmamam lazım. Şimdi çantamı da hazırladım. Galiba çıkıyorum. Hatta son defa bugün canım bu gözlüğü takmak istiyor. Taksam mı nasıl olacak bakalım. Ay. Sırf fotoğraf çekimi için falan. Evet, takılsın. Kendimi şu an diva gibi hissediyorum. Yine mi fazla süslü oldum ben ya? Az önce çok tatsız bir şey yaşadım. Ben tam yurdun kapısından çıktım. Dolmuş geçti buradan. Ve bugün pazar olduğu için çok seyrek oluyor. Şimdi bekle bekle dur. Of, ve kendimi beğeniyorum şu an ama o kadar soğuk ki rüzgar nefesimi kesiyor. Ama ben çok güzelim bugün.
Çok sinirliyim. Az önce o dolmuşu kaçırdığım için, yani ben turnikeden geçerken, atlarken dolmuş gitti. Çok üzgünüm. Sinirliyim. Şimdi bugün pazar olduğu için dolmuş bekleyeceğim. Bir sürü. Ben de beklerken ne yapayım? Bari konuşayım azıcık sizinle. Hava çok soğuk bugün. Ben çok uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, kendimi iyi hissetmiyordum. Çekmek istiyordum ama çekmeye başladığımda da bırakmak istiyordum. Devam ettiremiyordum. Elime kamera almak, açmak falan istemiyordum. Ama şimdi istediğim bir dönemdeyim. Yani o zamanlar mental olarak da kötü hissediyordum. Böyle yorgun hissediyordum. İyi değildim. Şimdi iyiyim, iyi oluyorum. O yüzden ben dedim ki başla bir yerden ve bugün çek. Bu hava biraz güzelleşse ya. Güneş çıksa falan. Biz fotoğraf çeksek. Çok istiyorum da hava çok çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Ojelerimin rengi çok güzel. Dolmuş gelsin. Çok üşüdüm. Bu arada bazen böyle güneş gözlüğüyle konuşurken karşımdaki insanın gözlerini falan tam göremeyince bir şey oluyorum. Garip hissediyorum kendimi. Çok sevdiğim bir şey değil. Ve ben güneşli olmayan aşırı soğuk bir havada neden güneş gözlüğü takıyorum? Gözlerim çok şiş. Uyandım, uykusuzdum, yorgundum falan. O yüzden şimdilik böyle kamufle edelim. Bir de canım bugün birazcık takmak istedi. Sizinle konuşurken çıkarabilirdim ama ay şu saçım önüme gelmesin. Ve ne oldu biliyor musunuz sabah? Çekemedim tabii ki, oraları hızlı hazırlanmam gerekiyordu. Dünyanın parasını verdiğim Ordinary serumum, bu göz çevresi için olan serumum açılmadı. Ve içinde o kadar var ki ben onu o kadar az kullandım ki dop dolu ama şu an açamadım. Elimi acıttım onu açmaya çalışırken. Umarım benden daha güçlü biri gelir ve onu açabilir. Eğer açılmazsa, kurumuşsa, kapağı sıkışmışsa çok üzülürüm. Ama açılır diye düşünüyorum. Çok fazla güç uyguladım ama açılmadı. Buna da sinirliyim. Ama bugün bu sinir olduğum şeyler moralimi bozamaz ve beni düşüremez. Çünkü bugün güzel bir gün de kulaklarım dondu artık. Dolmuş gelsin lütfen. Arkadaşlar gözlüğümü takayım, çok çirkinim şu anda. Biz Kadıköy'e geldik. Gizem de geldi. Gizem normalde bugün gelemiyordu ama o da geldi. Evet. Üçümüzün sadece Melek eksik. Çok üzgünüz şu an. Melek olmadığı için keşke o da olsaydı ama sevgi gönderiyoruz. Şimdi Kadıköy'e geldik. Biz Black'e gidecektik. O güzelim kruvasanlardan yemek istiyorduk. Dün gece canım tatlı çekti. Minimum sipariş tutarı 70 lira olduğu için söyleyemedim. Ama 2 saatten fazla sıra beklememiz gerekiyordu. Bize dedik ki o kadar dayanamayız. İmkansız. Şimdi Maybe'ye gidiyoruz. Aradık. Adam bir masa var dedi. Umarım orada çok fazla sıra beklemeyiz. Karnımız aç, güzel yemek yemek istiyoruz. Hava çok soğuk. Ne koktu?
Bilmiyorum.
Kanka bilmiyorum.
Fırından çıkan gibi şey.
Of, kruvasan. Hava o kadar soğuk ki ne kadar soğuk olduğunu biraz abartır mısınız?
Yani dün gibi.
Kanka soğuk yani, abartamam.
Dün yazdı, bugün kış yani.
<laughs>
O kadar.
Ellerim kanka bak bence delil olabilir. <laughs> Gerçekten çok dehşet soğuk hava. Gold ne? Çok güzel duruyor.
Aa, bu kaydı.
Ve bayılacağım şimdi.
Kanka ya öyle konuşuyor.
Evet, çekiyorum. Ortadan kesmeni bekledim. Evet. Çikolata kokusu. Roller çikolatasından yiyeyim.
İyi mi çikolatası?
Ay. Arkadaşlar çıktık. Yemeğimizi yedik. Karnımız çok doydu.
Evet.
Şimdi mekan değerlendirmesi. Nasıldı?
Güzeldi ama bir kez gidilir bence. Yani sürekli gidilebilir.
Bence de.
Bir de bize çok uzak olduğundan olabilir bu.
Evet, bir de öğrenci yanlısı değil.
Evet.
<laughs> Bütçe olarak birazcık yüksek fiyatlar.
Ama güzeldi yani şeyi.
Ama güzeldi, lezzetliydi yani.
Yani farklıydı, öyle söyleyeyim.
Evet.
Sence?
Arkadaşlarıma tamamen katılıyorum. Annem ne derse o. <laughs> Çünkü siz bilmezsiniz ama Gizem benim annem. Gerçekten.
Bence artık oradakiler biliyor.
Biliyorlar mı?
<laughs> Çok videoda söyledik bunu.
Evet, o da olabilir. Sürekli söylüyorum. Her fırsatta da söyleyeceğim. Gözlüğümü takayım. <gasps> Esmeye başladı yine, hava çok soğuk arkadaşlar. <laughs> Süsüm olmadan olmaz. Bugün kendim beğendim biliyor musunuz?
Evet, güzel.
Ve
Zaten Hello Bize attığında dedim niye bu kız böyle yapmış?
<laughs> ay teşekkür ederim.
Gayet güzeldi yani.
Ve sabah 7.30'da uyandığımı biliyor musun? Kimse aramadan.
Evet. Kanka hani aradı.
Düşün, ben dedim ki kıyamadım. 8. Az önce bir tane video çektim. Eve geldim demiş. Burası benim evim mi? <laughs> Gerçekten öyle mi? Ah, geldim, dışarıdan geleli bayağı oldu ama yatıyordum, dinleniyordum. Aşırı yorgunum. Bugün o kadar soğuktu ki havaya ellerim buz kesti. Bir süre gerçekten hareket ettiremedim. Aşırı soğuktu. Ya böyle bir soğuk olamaz. Şimdi geldim, kahve içiyorum. Bu mükemmel fil kupamla. Tekim yurtta. Yurtta tek olmak çok kötü ve çok sıkıcı bir şey. Yatarım, bir şeyler izlerim, bir şeyler yaparım. Yarın derslerim başlıyor. Bütün arkadaşlarım yeni tatile girdi. Benim derslerim başlıyor. Harika.
<sighs> Çok yorgunum. Dinlenmek istiyorum gerçekten. Sadece dinlenmek istiyorum. Dışarıda da çok çekmedim bugün. Çekemedim. O kadar şeydi ki, soğuktu ki yani çok aşırı yorgunum. Çok kötü çarptı soğuk beni. O yüzden şimdi biraz dinlenme zamanı. Sonra tekrar görüşürüz. Uf, canım çok sıkıldı. Ben bu arada hasta oldum gibi bir şey oldu. Çünkü çok soğuk yedim ya, böyle vücuduma dikilme girdi her yerim. Ama şimdi birazcık daha iyiyim. O yorgunluğum geçti. Kahve içmiştim. Ama yemek söyledim. Bir saat oldu gelmedi <laughs> hala. Çok acıktım. Şimdi maske yapacağım ama kesin ben yapınca yemeğim gelecek. O yüzden yapamıyorum. Öyle biraz bilgisayarda oyalandım. Bu videoda çok bir şey yapmadım aslında. Sadece konuştum gibi bir şey oldu. Ama ben çok uzun zamandır video çekmeye başlıyorum. Sonra bırakıyorum. Çekiyorum, editlemiyorum, sevmiyorum, siliyorum falan. Bu kadar uzun <laughs> süre ilerleyebildiğim ilk video oldu. O yüzden bunu paylaşacağım. Çünkü tekrar YouTube'a bir yerden başlamam gerekiyor. Saçım da kötü. Yemeğim gelsin, yemek yiyeceğim. Yemeğimi yerken gibi izleyeceğim. Sonra böyle yapmam gereken birkaç planlama gibi bir şey var. Onları yapacağım. Sonra yatarım ya. Ne yapayım? Canım sıkılıyor zaten. Ya da bir şeyler izlerim. Yarın derslerim başlıyor. Bunları söyledim büyük ihtimalle. Canım sıkıldığı için kameraya konuşmak istiyorum şu an. Tam bir saat oldu yemek söyleyeli. Yemeğim gelmedi hala. Canım çok sıkılıyor. Bir ara hasta olacağım zannettim. O kadar kötüydüm ki yorgunluk, soğuktan böyle vücudumun her yerine dikilme girdi falan. Ama geçti, şu an daha iyiyim. Çok açım. Ah, yemeğim geldi. Arkadaşlar az önce <laughs> videoyu çekerken telefonum çaldı. Yemeğim geldi. Kocaman şey almışım. Şimdi yemeğimi yiyeceğim gibi izleyeceğim yemeğimi yerken. Kötü müyüm şu an? Ondan sonra ne yapacağım? Yatacağım, pinekleyeceğim. Pineklemek. Aa, bu ifadeyi hiç kullanmıyordum, bu kelimeyi. İlk defa kullanmış olabilirim. Neyse şimdi <laughs> gerçekten karnım çok aç. Yemek yemek istiyorum. Görüşürüz.
Ne yaptın ya? Ya şey oldu ya. Kazadır ya. Allah'ım şu işe bak ya.
<laughs>
Abi kızı sadece. Ya siz kimsiniz?
Ay arkadaşlar. Ben güldüğüm bazı şeyler aslında o kadar komik değilmiş gibi bilmiyorum ama komiklerdi, gülüyorum yani. Ay çok sıcak. <coughs> Of. Canım konuşmak istiyordu. Size konuşacak bir şey de bulamıyorum artık şu an. O yüzden ben Gibimi izlemeye gidiyorum. Ama gülüyorum. Siz de izleyin eğer izlemiyorsanız. Çok güzel. Uyumak istiyorum ama onu da yapamıyorum şu an. Sanırım bu video artık bu kadar. Çünkü bugün başka bir şey yapacağımı zannetmiyorum. Eğer paylaşırsam bu videoyu, o <laughs> aşamaya gelebilirsem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda çok fazla bir şey yoktu. Genelde konuştum falan. Yapacağım bir şeyler olmadığı için de video çekmek istemiyordum bir süredir ama bu şeyi kırmam lazım artık. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım seversiniz <laughs> videoyu. Nasıl bir video çıkacak hiç bilmiyorum. Görüşmek üzere yeni videolarda. Umarım düzenli bir şekilde video atmaya başlarım. Çok uykum geldi. Şimdi uyumak istiyorum. Yarın okulum var. İyi geceler.